Selam baba yiğit. Bundan sonra boş musun? Benim tayfayla bana İsveç yemeklerinden ısmarlar mısın?
Bana baba yiğit mi? Olur, olur tabii Gekko. Tabii ısmarlarım. Olur.
Breach, Bengaluru'da giriştiğin iş için benden hala özür dilemedin.
Bana engel olduğun için asıl sen özür dilemedin. Hey Deadlock, dinle bak. Bir gün iki Norveçli bir bara girmiş.
Of Breach, sus artık. Komik olduğunu düşünseydim gösterilerine de gelirdim.
Brim, kayıt aldığım bir parça vardı. Hatırlat da işimiz bitince dinleteyim. Bence oluru var. İyi uykular. Harbor, Realm'deyken şu topladığınız yadigarlar var ya. Nereye koyuyorlardı onları? O Deadlock benim. Alnının çatından. Alfa dünyaymış, Omega dünyaymış, Kingdom'mış. Aman savaşalım işte. Tamam. Başlıyoruz. Stolieger'den olduğuna inanmak zor. Planlamaya çok kafa yormayın. Saldırı taktiği ne kadar karmaşık olursa işlerin ters gitme olasılığı o kadar yüksek olur. Full tref! Bak sen şu işe. Deadlock da bir şeyler başarabiliyormuş. Gurur duydum. Ayso, yap şovunu. <laughs> Bu salaklar kime sataştıklarını bilmiyor. Ben dengelerini şaşırtayım, siz avlayın. İşte Los Angeles be. Uğramak istediğim birkaç yemek arabası var. Ha, bir de Malibu'daki şu banka. Güzel zamanlardı. Biliyorum, harikayım. Rica ederim. Çatışmanın ortasına. Deadlock, iyi takım olduk değil mi? Saldıranları sen hallediyorsun, yerinde duranları ben ezip geçiyorum. <laughs> Hiç fena değil. Yettin artık. Ayso benim cüzdanı dolduruverdin ya. Sağ ol. Canını alacağım Ayso. Madem beni buraya getirdiniz bana ayak uyduracaksınız. Hızlı ve sert olacağız. Üzgünüm abicim. Bize mi saldıracaklarmış? <laughs> Tabutlarına çivi lazım herhalde.